Arkadaşlar selamlar. Bugün kanalımızda Amerikan tarzı çıtır tavuk tarifi yapıyoruz. Daha önce kısa tarifini Instagram hesabımda paylaşmıştım. Ama detaylı olarak anlatmak istedim çünkü bu konuda aşırı fazla soru geldi bana. Bu videoyu izledikten sonra dışarıda yediğiniz tavuklardan çok daha iyisini evde yapabileceksiniz. Malzemeleri sayıyorum. Tavuk baget, süt, sirke, yumurta ve limon. Bu saydığım 4 tane malzemeyle tavukları marine edeceğiz. Yaklaşık yarım saat bu marinasyonun içinde kalacaklar. Galeta unu, mısır gevreği, kuru fesleğen, kuru kekik, paprika ve tuzla birlikte onlara bir kaplama hazırlayacağız. Ondan sonra da kızartacağız, gidecek. Lafı çok fazla uzatmıyorum ve hemen yapmaya başlıyorum. Hop, yumurta içeri. Sirkeyi de gönderiyorum. Hop, limonumu da kesiyorum. Ve onu da içeriye sıkıyorum. Limonu koyduktan sonra süt kesilmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi yaklaşayım size. Şimdi hemen blender'ı kullanarak bunları karıştıracağım. Şimdi blender'la bunları karıştırıyorum. Çıktı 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 çıktı. Ortalığı temizledikten sonra hemen blender'ımızı kullanmaya başlıyoruz. Evet, karışımımız, marinasyonumuz hazır. Şimdi bu karışımı tavuk bagetlerinin üzerine dökeceğiz ve yarım saat dinlendireceğiz. Aa, ne kadar güzel oldu. Hepsinin üstünü geçmek üzere ufak tefek parçalar var kalan, çok da önemli değil. Bu sıvıyı marinasyon işleminden sonra dökmeniz gerekiyor. Çünkü çiğ tavukla temas halinde olduğu için bakteri olabilir içerisinde. O yüzden hemen çöpe atın kalanını. Şimdi tavuğu kenara alıyorum. Yarım saat boyunca dinlenecek. O sırada hemen blenderımı alıyorum, rondomu. Evet, rondomuza taze fesleğen, bir yemek kaşığı, taze kekik, bir yemek kaşığı ve toz paprika. 2 yemek kaşığı ondan da. Tuz, istiyorsanız kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Hepsini karıştırıyorum. Bunu yapmamın nedeni kuru nane ve kuru kekik büyük parçalar halinde, onları toz haline getirmem gerekiyor ki ağza gelmesin ısırıyorken. Şu sallama işlemini yaptığınızda daha net bir şekilde hepsi parçalanıyor. Bada bing bada bom.
Senin fan grupların bunu şey Wiggle Wiggle şarkısıyla edit yapmazlar mı sonra?
Ne? Wiggle wiggle bu mu?
Hı.
Olabilir, kesin yapmışlardır bu arada. Benim görmediğim olmuştu çünkü sürekli ve sürekli şöyle görüyorlardı.
Tozumuz hazır. Şimdi içeriye mısır gevreği gönderiyorum. Ben bugün niye sakarım ya böyle? Cornflakes'leri de gönderiyorum. Şimdi bunu toz haline getirmek istemiyoruz. O yüzden çok fazla yapmayacağız. Küçük parçalar halinde kalmasını istiyoruz sadece. Yeterli. Plastik kilitli poşetin içine atıp kaşıkla da dövebilirsiniz. Bende şu an plastik kilitli poşet yok, evde kalmadı. O yüzden blender'ı kullandım, rondoyu kullandım ama birkaç tane taktiği var yani. Bunları toz haline getirmenin bir sürü taktiği var. Bu da hazır. Şimdi bütün malzemeleri birleştiriyoruz. Mısır gevreği, baharatlarımız ve galeta unu. Kaplamamızın son parçası olacak bu da. Detaylı tarif açıklama kısmında var zaten. Lütfen abone olmayı unutmayın. O kadar uğraşıyoruz, yemek yapıyoruz. <laughs> Yorumların hepsini okuyorum. Bana yemek tarifleri atın, yemek videolarınızı gönderin. Sizi çok seviyorum. Tarife devam ediyorum. Mısır gevreği, galeta unu, baharatlar da içeri. Hepsini karıştırıyorum. İyice karışıyor. Kaplamamız hazır. Şöyle bir görüntüsü var. Tavuklara badabim badabom yapma zamanı. Yani tamamen kaplayacağız ve kızartacağız. Geçen gün yaptığım hot dog ekmekleri de buradaymış. Siz bu videoyu izliyorken ben de bunu paylaşmış olacağım. Arasına ben sosisimi koymuştum. Şöyle bir şeydi. Sosisi gördüm, hop diye de yemiştim. Büyük ihtimalle yayında olacak bu video yayınlandığında, onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi bu işlem için ızgara aldım. Fırın tepsim, fırın tepsisi kirlenmesin diye fırın kağıdı, üzerine de ızgara. Kapladıktan sonra buraya koyuyoruz ve 15 dakika dolaba gönderiyoruz. Nedeni de şu, kaplaması iyice otursun üzerine ve kızartmaya attığınızda parçalanmasın, dağılmasın. Tavuklar zaten yumurtalı bir karışımın içinde olduğu için tamamen kaplanmış bir vaziyette. O yüzden direktman mısır gevreği karışımının içerisine atabilirsiniz. Hafif böyle, hatta ıslak olursa daha iyi. Gönderdim. İyice kaplıyorum her tarafını. İlki hazır. Kenara aldım. Mısır gevrekleri de yapışacak. Bazen yapışmayabiliyor onlar. Eğer baktınız tam tutmuyor, tekrar içeri atıp bir daha gönderin. O zaman kesinlikle tutacaktır. Bu da maşallah ne tavukmuş ya. Bir tavuk parçası büyük olduğunda aynı sürede pişmeyecektir kesinlikle. Bunu göz önüne almanız gerekir. O yüzden genelde tavuklarınızı aynı boyutta tutmaya çalışın ki aynı sürede hemen alabilirsiniz. Eğer öyle de değilse bir tane, yani büyük olan parçaları daha fazla süre pişirmeniz gerekecek. Bu kadar basit. Tavuklarımız hazır. Gördüğünüz üzere dinleniyorlar. Bunlar 10 dakika dolapta dinleniyorken ben de yağımın altını açıyorum. Yavaştan ısınmaya başlasın. Bunları da 10 dakika dolaba gönderiyorum. 10 dakikamız doldu. Tavukları çıkarttım. Hemen termometremi aldım ve 180 dereceyi kontrol ediyorum. Fish and Chips videomda da bahsetmiştim. Derece kullanmak gerçekten çok önemli. Yoksa biraz işi şansa bırakmış oluyorsunuz. 180'de yapacaktık ama şu an 200 derece. Şöyle bir şey var. Ben tavukları içerisine attığım an zaten Tavuklar soğuk olduğu için yağ da soğuyacak ve 180 derece civarına gelecek. Her zaman için 20 derece falan soğutuyor attığınız anda içerisine. Böyle karar verin. O yüzden şu an 200 derecedeyken ben gönderiyorum. 3-3 pişireceğim. Totalde 6-7 dakikada pişiyor. Tavuğun büyüklüğüne göre değişiyor ama bu. Sabrına başlarım, sükunetine de. Termometresi olmayanlar için 180 dereceyi anlamanın yöntemi şu. Hemen hemen kabarcıkların bu seviyede olması lazım. Yani böyle çok fazla kabarmıyor olması lazım. Arkadaşlar çıtır Amerikan tarzı tavuk bagetlerimiz hazır. Gördüğünüz gibi acayip iştah açıcı duruyorlar. Gerçekten çok çıtır ve sulu bir tavuk tarifi bu. Dediğim gibi tavuğun boyutları tarifi çok etkileyebiliyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Hepsi aynı boyutlarda olursa açıklamalarda yazan tarif tamamen tutacaktır. Her zaman çalışan çok lezzetli bir tarif. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Abone olmayı, yorum bırakmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Haftaya yine aynı saatte buna benzer bir tarifle karşınızdayız. Hoşça kalın.